Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Yeni bir Büyük Resim programına daha hoş geldiniz. Bugün biraz terörizm konuşacağız. İHA'ları, SİHA'ları ve terörizmin ekonomiye yaptığı etkiyi anlamaya çalışacağız. Geçenlerde Amerika Birleşik Devletleri Senatörü, dış ilişkilerden sorumlu Bob Menendez'in Türkiye'nin yaptığı SİHA ve İHA'larla ilgili bir açıklaması oldu. Senatör Menendez dedi ki Türkiye'nin İHA ve SİHA programı Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları için bir tehdittir. Bu SİHA ve İHA'lar istikrarsızlık yaratan silahlardır. Barış ve insanlık için bir tehdittir. Türkiye bu silahları başka ülkelere satıyor. Bunu engellemek için Türkiye'ye bu silahların yapımında kullanılan parçaların satışını önleyelim dedi. Acaba gerçekten Senatör Menendez'in dediği gibi SİHA'lar istikrarsızlık yaratan bir silah mı? Gelin bu konuda biraz kafa yoralım. Türkiye'nin iç barışını, istikrarsızlığını en çok etkileyen sorun ne? Hatırlayın, 1984 yılından beri 40 yıldır biz ayrılıkçı PKK terörüyle mücadele ediyoruz. Peki bu PKK terörünün Türkiye'nin ekonomisine ne gibi zararı oldu? Son zamanlarda geçtiğimiz günlerde Demokratik Gelişim Enstitüsü, Londra base'li bir enstitü bu. Bu enstitü bir rapor yayınladı. Raporun ismi Düşük Yoğunluklu 40 Yıllık Savaşın Türkiye'ye Ekonomik Maliyeti. Bu enstitünün yaptığı hesaba göre biz PKK ile, ayrılıkçı terörle müzakere yoluyla değil de silahla mücadele ettiğimiz için 40 yıllık sürede 3 trilyon dolar para harcamışız. Bakın rakama dikkat çekiyorum. 3 trilyon dolar. Burada bir açmaz var. PKK eline silah almış, dağa çıkmış. Bir parça Türkiye'den kopartarak devlet kurmak istiyor. Bizimle onunla müzakere yapma şansımız yok. Dolayısıyla bir tarafta silah varsa diğer tarafta silah kullanmak zorunda. İşte bu açmazda bir terör sarmalının içine Türkiye sürüklendi. Ve bu sarmalda 40 yıl süresince 3 trilyon dolar para harcamış. Şimdi Türkiye'nin dış borcu kabaca 500 milyar dolar. Düşünün, 3 milyar dolar teröre para harcamışız. Yani dış borcumuzun 6 katı. Eğer biz teröre para harcamasaydık ne olurdu?
Bugün dış borcumuz olmadığı gibi 2,5 milyar dolar civarında da para olurdu cebimizde. Şimdi Türkiye'de bir ekonomik kriz var. Takip ediyorsunuzdur. Dolar 10 TL'lerin üstüne çıktı. Enflasyon, hayat pahalılığı vatandaşlarımızın belini bükmeye başladı. Ciddi bir rahatsızlık var. Şimdi hükümetler ne yapıyorlar? İktidarda kalabilmek için ekonominin iyi gitmesi lazım. Ekonomide sürekli bir kaçak varsa, bir yerden para dışarıya kaçıyorsa bu kaçağı önlemek için, açığı kapamak için ne yapıyorlar? Borç alıyorlar. AKP hükümeti de böyle yaptı. Borç almakla da bu iş bitmiyor. Sonra ne yapıyorsunuz? Kıymetli ne kadar malınız, mülkünüz varsa yavaş yavaş satmaya başlıyorsunuz. Küçük bir iki örnek verelim. AKP hükümeti iktidara geldiğinde özelleştirme kapsamında kamu iktisadi teşekküllerini satmaya başladı. Sonra bu kitler zamanla yabancıların eline geçti. Gelen para yetmedi, daha fazla kaynak gerekiyordu. 2008 yılında toprak satışının önü açıldı. Hatta tarım arazilerinin satışının önü açıldı. Geçtiğimiz 5 yıl içerisinde Türkiye'ye döviz gelsin diye 18 milyon metrekare toprak sattık. Açık büyük olunca yeniden döviz ihtiyacı var. Bu sefer ne çıkarttılar? 250 bin dolarlık ev alana vatandaşlık verdiler. Sonra ne oldu? Türkiye'nin en güzel semtleri, mahalleleri yabancıların oturduğu mekanlar haline gelmeye başladı. Üstüne üstlük bir de emlak fiyatları bu 250 bin dolarlık alış sebebiyle yükseldi. Artık sıradan bir memur kendi ülkesinde biriktirdiği parayla, ömür boyu biriktirdiği parayla bir ev satın alamaz hale geldi. Şimdi neyi anlatmaya çalışıyorum? Ekonomik krizin perde arkasında harcadığınız para var. Terörle mücadeleye harcadığınız para sokağa atılan paradır. Biz bu 3 trilyon doları sokağa attık. Bomba oldu, patladı, havaya gitti. Bunun sebebi PKK terör örgütü. Ben bir ekonomist değilim. Tabii ki ekonominin böyle kötüye gitmesinde kötü yönetim vardır, iktidarın suçu vardır. Bunlar ayrı konu. Ben asker kökenli birisi olarak ekonomideki bu kötüye gidişin perde arkasındaki terörle mücadeleye harcanan paranın etkisinin ne kadar büyük olduğunu anlatıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu küresel düzenle de ilgili bir konu. Şimdi Diyeceksiniz ki başladınız siz iha ile siha ile Mendez'in açıklamalarıyla Türkiye'de ekonominin kötüye gidişiyle devam ediyorsunuz. Doğru. Türkiye'de biraz daha devam edeyim ekonominin kötüye gidişiyle. Ondan sonra tekrar geri döneceğim konuya. Şimdi asgari ücret Türkiye'de 3500 TL brüt olarak. Dolara vurursanız 350 dolar. Almanya'ya bakın, asgari ücret yaklaşık 1500 avro. Yani bir Alman Türkiye'de çalışan asgari ücretli işçinin 5 katı fazla maaş alıyor. Biz onların 5 katı ucuza çalışıyoruz. Bir Alman gelse Türkiye'ye asgari ücretle kendisi geçinirken geriye kalan 4 asgari ücret fiyatıyla yanında 4 tane işçi çalıştırır. Şimdi ekonomi kötüye gidince sizin paranızın değeri düşünce ülkedeki mallarınızın da değeri düşüyor. TL olarak artsa bile dolar bazında mallarınızın değeri düşüyor. Mallarınızın değeri düşünce yabancılar geliyorlar, paraları kıymetli ve yavaş yavaş sizin şirketlerinizi satın almaya başlıyorlar. Fabrikalarınızı satın almaya başlıyorlar. Sonra ne oluyor? İşin daha da kötüsü bu şirketlerde, bu fabrikalarda çalışan sizin insanınız dünya standardının 5'te 1 fiyatına asgari ücretle bir anlamda köle olarak çalışmaya devam ediyor. İşte bu açmazın önemli bir sorumlusu da terörizm. Şimdi gelelim siha ve iha ile bağlantısına. Türkiye silahlı insansız hava araçlarını yapmaya başladığı günden bu yana neredeyse bizim hiç karakolumuz basılmadı. Eskiden PKK gelir karakollarımızı basar, sonra da elini kolunu sallayarak kaçardı. Peşine taktığımız askeri birlikler PKK'lı teröristlere takip ederken dağda tepede nöbetçi olarak bırakılan, tepeci olarak adlandırılan iki tane keskin nişancı tarafından durdurulurdu. Ana birlik kaçardı. Gece olunca da tepeciler kaçardı. Teröristler doğru düzgün zayiat vermeden karakol basıp gitmiş olurlardı. Fakat şimdi iha sayesinde bu denge bozuldu. Eskiden bir F-16 uçağı hedef üzerinde en fazla bir saat kalabilirdi. Fakat bugün iha ve SİHA'larımız 24 saat hedef üzerinde kalabiliyor. Teröristler bir deliğe girdiğinde o delikten çıkana kadar tepelerinde bekleyebiliyoruz. Şimdi bu neye sebep oldu?
Örgüt çok fazla kayıp vermeye başladı. PKK terör örgütünden bahsediyorum. Çok fazla kayıp olunca geride kalan gençler daha çıkmaya gönüllü olmadılar. Yani PKK'ya katılım azaldı. Bugün PKK'nın en büyük sorunu personel eksikliği. PKK'nın hiçbir zaman silah, mühimmat, para, istihbarat eksiği sorunu olmaz. Çünkü Türkiye'nin istikrarsızlaşmasını isteyen güçler bir şekilde PKK'ya bunu sağlarlar. Fakat PKK'ya sağlayamadıkları tek şey terörist desteğidir. Şimdi Türkiye'den katılım PKK'ya durunca Kuzey Irak'ta ve Türkiye'de neredeyse PKK operasyon yapamaz hale geldi. Sadece Suriye'nin kuzeyinde PYD olarak adlandırılan bölgede Amerika'nın koruması altında güçleri bulunuyor. Şimdi ülkede operasyon yapamayınca ne oldu? Artık terörist ölmüyor. Yani terörist de bizim bir insanımız. PKK tarafından kandırılmış genç çocuklarımız. Onlar ölüyordu. Bu SİHA'lar sayesinde çok daha az ölüyorlar. Biz daha az şehit veriyoruz. Terörle mücadeleye harcadığımız para giderek azalmaya başladı. Size şunu iddia ediyorum. Menendez diyor ki bu insanlık dışı bir silahtır. SİHA'lardan bahsediyor. Eğer siha benzeri silahlar 40 yıl önce bizim elimizde olsaydı 40 bin tane vatandaşımızı toprağa gömmezdik. Çünkü bu silahlar çok etkili olacağı için terör kısa sürede biterdi. Yaklaşık 2-3 bin kayıpla, şehitle bu işi çoktan kapatırdık. Ve 3 trilyon dolar da cebimize kalırdı. Bu 3 trilyon dolarla ne fabrikalar yapılırdı ne köprüler yapılırdı. Türkiye dışarıdan paraya ihtiyaç duymazdı. Ne de asgari ücret bugün 350 dolar olurdu, ne de fabrikalarımızı, şirketlerimizi yok pahasına dışarıya satardık. Şimdi gelelim Menendez'in ne demek istediğine. Menendez diyor ki bu silahları Türkiye yapmaya devam ederse Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarına aykırıdır. Çünkü neden? Küresel sermaye ve emperyalist ülkeler ülkeleri sömürmek için istikrarsızlıktan besleniyorlar. İstikrarsızlığı bilerek ve isteyerek yapıyorlar. İstikrarsızlığın ana kaynağı terörizmdir. Bir ülkedeki istikrarsızlığın ana kaynağı terörizmdir. Artı fay hatları vardır etnik ve mezhep yapısında. Bu fay hatları kaşınarak terörizm tetiklenir ve ülke iç savaşa sürüklenmeye çalışır. Ya da Türkiye'de olduğu gibi düşük yoğunluklu bir savaşa. Bu düşük yoğunluklu savaşta ülke kaynaklarını ekonomiye, kalkınmaya değil de terörizme harcamaya başlar. Açık doğar, açığı borçla kapamaya çalışır. Borç alan emir alır. Emir alan yavaş yavaş öz varlıklarını satmaya başlar. O da yetmez. En sonunda bütün şirketlerinden madenlerine kadar hepsi küresel sermayenin eline geçer ve insanı da o şirketlerde çalışan asgari ücretli köleler haline gelir. Bu döngünün devam etmesini istiyorlar. Türkiye bunu kırmak üzereydi. Fakat Türkiye'nin kırması çok önemli değil. Türkiye bu silahları diğer ülkelere de satmaya başladı. Fas'a, Umman'a, Pakistan'a, Libya'ya ve bir sürü Afrika ülkesi sırada Türkiye'den iha siha almak için. Niye Türkiye'nin kapısını çalıyorlar? Başkasında yok mu? Bu silahlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde var. Bazı Avrupalı gelişmiş ülkelerde var. Bunlar satıyor mu? Satmıyor. Niçin? SİHA ve iha terörizmi engelleyen bir silah. Siz terörizmi engellerseniz ülkelerin istikrarsızlaşmasını ve küresel sermayenin kucağına düşmesini önlersiniz. Bunu istemediği için Mendes Türkiye'ye bu silahları yapacak yedek parçaları falan vermeyin diyor. Biz Abdullah Öcalan'a ve onun gibilerine terörist başı diyoruz ya. Aslında onlar terörist başı değil. Onlar küçük taşeronlar. Asıl terörist başları işte böyle örtülü planlarla çaktırmadan sanki iyi bir şey yapıyormuş gibi, Türkiye insanlık dışı silah üretiyor der gibi terörizmin önünü açan insanlar, terörizmi finanse eden insanlar, terörizmi ülkeleri istikrarsızlaştırmak için kullanılan insanlar. Asıl terörist onlar. Bugünkü programımızı PKK'lılara seslenerek bitirelim. PKK, Marksist-Leninist temelde kurulmuş bir örgüttü. Amacı neydi? Emperyalizme karşı, Türk emperyalizmine karşı savaşmaktı. Fakat geldikleri noktada ne yaptılar? Ülkenin ekonomisini batırarak, ülkeyi istikrarsızlaştırarak, borç batağına sokarak emperyalizmin kucağına attılar. Ve Kürdüyle, Türküyle, kökeni ne olursa olsun bütün vatandaşlarıyla ülkeyi küresel sermayenin asgari ücretli çalışan kölelerinin yaşadığı bir toprak haline getirdiler. Bu sarmaldan kurtulmalıyız. PKK'lılara sesleniyorum. Bu gidişin bir sonu olmalı. Artık silahlarınızı bırakın, evlerinize geri dönün. Türkiye kalkınmak zorunda. Bu terörü bitirmemiz bu topraklar üzerinde yaşayan herkes için çok önemli. Hem de hayati öneme sahip. Barış içinde bir dünyada yaşamak dileğiyle sağlıcakla esen kalın.